Orada da aslında bir rüşvet, rüşvet çarkı iddiası var biliyorsunuz. Antalya Emniyet Müdürü İlker Arslan hakkında yürütülen o rüşvet, nitelikli dolandırıcılık ve haksız mal edinme soruşturması kapsamında biliyorsunuz önceden görevden önce görevden alındı, ardındansa tutuklandı. Antalya Büyükşehir Belediyesi ile ilişkili, ilişkili işlerde iş insanı Fazlı Ateş aracılığıyla Arslan'a rüşvet verildiği öne sürülüyor. İddialardan biri bu. İş insanlarının ödemeler karşılığında ihalelerde kolaylık sağlandı ve cezaların da kaldırıldığı iddialar arasında. Peki bu e, bu çark nasıl dönüyor? kırk milyonluk maaş müdürü yaktı. Hürriyet'ten okuyacağız şimdi. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik soruşturmaya İl Emniyet Müdürü Arslan'ın da adı karıştı. Belediyeden ihale alan bir iş, bir iş insanının maaş açıklamasıyla Arslan'ın eşine kırk milyon lira para transferi yaptığı sevgili izleyenler iddia ediliyor, öne sürüldü. İçişleri görevden aldı. Detayları okuyalım. İddiaya göre Antalya Emniyet Müdürü İlker Arslan Büyükşehir Belediyesi'nden ihale alan iş insanı Fazlı Ateş aracılığıyla rüşvet ve çıkar ilişkisine girdi. Ateş, eski çalışan olan müdürün eşi Melek Arslan'a maaş açıklamasıyla para transferi yaptı ve bu, bu para transferinin kırk milyon lira olduğu sevgili izleyenler öne sürülüyor. Polis müdürü tutuklandı. Müdürün eşi Melek Arslan, iş insanı Ateş gözaltına alındı. Arslan da Antalya Emniyetine teslim oldu. Müdürün avukatı müvekkilinin Ateş'i arsa sattığını, üç milyon T L'sini peşin alıp geri kalanının içinde çeşitli harcamalarının iş insanı tarafından karşılandığını ileri sürdü. Şimdi az önce de söyledim. Bu Antalya Belediyesi'ne, Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk ve rüşvet, rüşvet soruşturmasında yeni bir gelişme yaşandı. İçişleri Bakanlığı kararıyla görevden uzaklaştırılan birinci sınıf Emniyet Müdürü İlker Arslan ve iş insanı Fazlı Ateş tutuklandı. Başkanı Muhittin Böceğin tutuklanmasının ardından alınan ifadelerde geçti. İddiaya göre iş insanı Fazlı Ateş aracılığıyla çıkar ilişkilerine girdi. Ailesine para transferleri yapıldı. Eşinin Ateş'inin de şirketinde sigortalı göründüğü tespit edildi. Savcılık Arslan ve Ateş hakkında rüşvet almaya aracılık etmek, nitelikli dolandırıcılık ve haksız mal edinme suçlamalarıyla soruşturma başlatmıştı.